Aramıza tekrar dönüşünüzü candan kutlarız Sayın Mülayim Bey. Sizin gibi kahraman bir mesai arkadaşımız olduğu için gurur duyuyoruz. Buyurun.
Bu çiçekleri vazoya koy. Öteki çiçekleri de bir güzel sula. Bana her gün çiçek getirmezsen ağzına da sıçarım bilmiş ol. Hadi bakayım.
Ha?
Dur.
Baş üstüne efendim.
Tam zamanında geldim Mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana doğurar patlatırım.
Ölüme resmen meydan okudun Mülayim abi, helal olsun!
Okurum arkadaş. Sırası gelince o bana rahmet okutacak. Patron hıyarı gelmedi mi daha?
Geldi, yanında misafirleri var.
Vay deve vay! Mesai saatinde dalga geçiyor ha? Şimdi ben ona gösteririm.
100.000, 200.000, 250.000.
Bombacı Mülayim!
Ne oluyor lan burada?
Para sayıyordum Mülayim Bey.
Ulan inek! Yarım maaş ikramiye için 1000 takla attırırsın adama, sonra da bu hıyarlara haraç verirsin ha?
Ya, tabancayla oynama Mülayim, patlar.
Sahi patlar mı ya?
Mülayim abi, sen bizim buraya haraç almaya geldiğimizi zannettin ama yanılıyorsun be abi.
Haraç değilse bu tabancalar ne oluyor lan?
Para sayarken de patronu koruyorduk abi. Paraya sıkışmıştı da takviye getirdik.
IMF mi oldunuz lan develer?
Boşuna sinirlenmeyin Mülayim Bey. Bu paraları Abbas Bey kardeşimiz bize yardım için göndermiş.
Az göndermiş.
Bende biraz var, vereyim onu sana.
Bende de var abi.
Bir daha tedarikli gelin. Yoksa fena yaparım. Abbas ayısına da söyleyin, 250 bin lira daha hazırlasın.
Aman abi, ayı deme kızar sonra.
Başka neye kızar ayı olayı?
Bir de limona abi, deli olur.
Limona mı?
Hı hı.
Hadi şimdi yaylanın. Akşama gelip 250 bin lirayı alacağım.
Peki abi, söyleriz.
Peki abi, peki abi.
Yaşa, yaşa Mülayim!
Bu ne samimiyet deve? Ben böyle yağcılıktan hoşlanmam.
Ya değil ki, paramı kurtardın aslanım.
Kendim için kurtardım hıyarto. Bundan sonra haracı bana vereceksin. Ben seni koruyacağım.
Baş üstüne Mülayim abi. Sahi beni koruyabilir misin?
Koruyamazsam ölürsün. Bu kadar basit.
Benim için ne dedi ne dedi?
Şey dedi abi, şey dedi, Abbas ayısına söyleyin 250 bin hazırlasın dedi, yoksa...
Söyle ulan! Yoksa ne ulan?
Yoksa o pezevengi bohça gibi dörde katlarım dedi.
Bana ha!
Sana ya! Herifte mangal gibi yürek var abi.
Bende de gemi kazanı gibi yürek var ulan! Karşılaştığımızda el mi yaman, ben mi yaman görürsünüz!
Bu ne lan?
Parmak efendim.
Kör müsün deve, iyi bak.
Sinek pisliği efendim.
Utanmıyorsun değil mi? Ben seni böyle mi yetiştirdim ulan? He?
Haklısınız, çok emeğiniz geçti bana efendim.
Seni cezalandırıyorum. Bu odadaki sinekleri tek tek yakalayacaksın.
Yakalarım efendim.
Daha bitmedi. Her sineğin kıçına lastik don bağlayacaksın. Bundan sonra bir tek sinek benim masama pislerse, ben de senin suratına. Anladın mı?
Anladım efendim.
Hadi başla. Şşt! Dişileri yakalama, erkeklere hücum.
Peki efendim.
Hoş geldiniz Mülayim Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Çiçekleri buyurduğunuz gibi suluyorum.
Aferin. Yerleri niye paspas yapmadın?
Şimdi yapacaktım.
Hemen yap.
Peki efendim.
Sonra da özel dosya üzerinde çalış.
Baş üstüne.
Dosyayı alıp geliyorum.
Seninle değil. Melek Hanım'la çalışacak.
Melek Hanım'la mı?
Benimle mi?
Evet, seninle. Çalışsana lan! Arkadaşlar, maaşınıza 5'er bin lira zam yaptık.
Yaşa!
Sana yok! Çalış lan!